Merhaba sevgili arkadaşlarım. Bugünkü dersimizde kimyasal tepkimelerde hesaplamalara devam edeceğiz. İkinci bölümünü anlatıp bir sonraki video, videoda da üçüncü bölümünü anlatıp konuyu tamamlayacağız inşallah. Hemen dersimize geçersek kimyasal tepkimelerde hesaplamalar diyoruz. Ee, tepkime veriminden bahsedeceğiz kıymetli arkadaşlarım. Bir kimyasal tepkimede tepkimeye giren maddelerin en az birinin tükenmesiyle oluşan tepkimeye biz yüzde yüz verimli, tam verimli tepkimeler diyoruz. Bazı tepkimeler tam verimle gerçekleşmez. Bu tepkimelerde verim hesabı yapacağız. Tepkime verimi hesap ederken şöyle bir basit formülümüz var. Teorik verim, beklediğimiz verim, gerçek verim çarpı yüz formülünü kullanacağız kıymetli arkadaşlarım. Şimdi teorik verim tepkimenin yüzde yüz gerçekleştiğini düşünerek elde edilen ürün olarak değerlendiriyoruz. Ee, gerçek verim ise deney esnasında elde edilen ürün. Yani e, deney esnasında elde edilen ürünü teorik olarak hesap edilen ürüne bölüp yüzle çarpınca tepkime verimini hesap etmiş olacağız kıymetli arkadaşlarım. Verim hesabı yaparken en yüksek oranda harcanan tepkimenin verimini, yani en yüksek oranda harcanan madde tepkimenin verimini verecek. Buna göre devam edeceğiz. Gerçek verim teorik verimden büyük olamaz diyoruz. Böyle bir durumumuz var. Sevgili arkadaşlarım, şöyle bir sorumuz olsaydı. dört mol X iki ile dokuz mol Y iki gazlarının tepkimesinden iki mol X Y iki gazı elde edilmiş. Tepkimenin verimi kaçtır diyor. Şimdi formül şey, denklemimi yazarsam denkleme göre şöyle X iki artı Y ikiden ne oluşmuş? X Y iki oluşmuş. Denkleştirirsem şuraya iki, şuraya da iki yazarsam tepkimeyi denkleştirdim. Şimdi hiç soruya geçmeden şunu ben biliyorum. Bundan bir mol azaldığı zaman bundan iki mol azalır. Bundan da iki mol oluşur. Bu benim yazdığım teorik verim, teorik hesaplama. Bunlarla ilgili geçen derslerimizde örnek yapmıştık. Şimdi elimde bundan dört mol var başlangıçta. Bundan dört mol var. Bundan da dokuz mol var kıymetli arkadaşlarım bu şekilde. Peki bundan dört mol, bundan dokuz mol varsa yine teorik hesap ediyorum. Kaç mol ürün oluşmasını bekleriz? Şimdi bakıyorum bu dört katına çıkmış. Bu kaç katına? dört katından fazla. Ben buna göre işlem yapacağım. Dolayısıyla bundan dört katı, bundan dört mol azalırsa bunun da dört katı, bundan sekiz mol azalır. Ve bundan kaç mol oluşur kıymetli arkadaşlarım? Hani bire iki oluşuyordu ya, dörde kaç oluşacaktır? Bundan da sekiz mol oluşur. Bu sekiz mol bulduğum benim teorik verim. Peki gerçekte kaçmış? Gerçekte de ikiymiş. O zaman formülü yazıp yüzdeyi bulalım. Yüzde verim yazıyorum eşittir. Benim e, teorik verimim kaç? sekiz. Gerçek verimim kaç? iki çarpı yüz dersem buradan verim yüzde yirmi beş olarak karşımıza çıkar kıymetli arkadaşlarım.
Böyle yapabiliriz. Ya da şöyle de diyebilirsiniz. Eğer sekiz mol olduğu zaman yüzde yüz ise yani verim, iki mol olduğu zaman ne kadardır derseniz doğru orantıyla da bunu bulabilirsiniz aynı yöntemle. Kıymetli arkadaşlarım, şöyle bir sorumuz olsaydı dört mol S O iki gazıyla sıfır virgül beş mol oksijen tepkimeye girerek böyle bir S O üç gazı oluşturuyor. Tepkime başladıktan sonra kapta sıfır virgül yetmiş beş mol gaz bulunduğu anda tepkime verimi yüzde kaçtır diyor. Şimdi şunu bir yazayım başlangıçta. Tepkimemi yazayım. iki S O iki artı oksijenden iki S O üç. Ve eğer tepkimem yüzde yüz verimle gerçekleşmiş olsaydı bundan iki mol harcandığı zaman bundan bir mol harcanır, bundan da iki mol oluşur diyebilir miyim? Elbette ki diyebilirim. Peki neler olmuş burada kıymetli arkadaşlarım? Şimdi bundan sıfır virgül dört mol alınmış. Bundan da sıfır virgül beş mol alınmış. Bu yok. Ve tepkime başladıktan sonra kapta sıfır virgül yetmiş beş mol madde olduğu anda diyor. Demek ki şöyle diyebilir miyim o zaman? Bundan katsayılarına göre eksi iki a kadar azalsın. Bundan eksi iki a azalırsa bundan a kadar azalır. Bundan da iki a kadar oluşur. Son durumda, son durumda tepkime kabında bundan sıfır virgül dört eksi iki a, bundan sıfır virgül beş eksi a, bundan da artı iki a oluşur. Peki bunların toplamı kaçmış? Bunların toplamı sıfır virgül yetmiş beşmiş. Yani şunların toplamı sıfır virgül yetmiş beşmiş. O zaman toplayayım bakayım. Yani sıfır virgül dört eksi iki a artı sıfır virgül beş eksi a artı iki a eşittir sıfır virgül yetmiş beşmiş. Şu artı a eksi a'lar giderse buradan sıfır virgül dokuz eksi a eşittir sıfır virgül yetmiş beş ise buradan a kaça eşittir kıymetli arkadaşlarım? A eşittir sıfır virgül on beş olur. Yani bu mantığa göre iki A oluşan madde sıfır virgül üç mol oluşmuş. Bu oluşan kıymetli arkadaşlarım oluşan nedir? Deneysel verim. Peki ikiye iki mol oluşuyor diye sıfır virgül dört molün tamamı tepkimeye girseydi kaç mol beklerdik oluşmasını? Hani teorik olarak ikiye iki oluştuğuna göre sıfır virgül dörde sıfır virgül dört beklerdik. Bu da bizim teorik verimimiz, ürünümüz. Peki o zaman formülü yazarsam yüzde verim eşittir diyorum. Teorimiz kaç? sıfır virgül dört. Gerçek verimimiz kaç arkadaşlar? Gerçek verimimiz sıfır virgül üç çarpı yüz diyoruz bu şekilde. Ve buradan kaç gelecektir? Baktığımız zaman yüzde yetmiş beş olacaktır diyoruz kıymetli arkadaşlarım.
Bir başka sorumuz, şöyle baktığımız zaman tepkimesi seksen litre S O üç gazı alınarak başlatılıyormuş. Tepkime aynı koşullarda tamamlandığında son hacim doksan litre olduğuna göre tepkime verimi yüzde kaçtır diyor. Yine tekrar ben yazarsam tepkimemizi iki S O üç şu şekilde iki S O iki artı oksijen diye yazarsam başlangıçta bundan seksen litre varmış, bunlardan yok. Kıymetli arkadaşlarım, eğer bundan iki litre harcansaydı bundan iki litre oluşurdu, bundan da bir litre oluşurdu. Bunu zaten biliyorum. Eğer tepkimede bu seksen litrenin tamamı harcansaydı tepkime yüzde yüz verimli olurdu. Onu diyebiliyoruz. Peki ne olmuş? Tepkime tamamlandığında kapta doksan litre gaz varmış. Yani bundan diyelim ki iki A kadar azalsa, iki A litre azalsa bundan iki A litre oluşur. Bundan da A litre oluşur. Son durumda, son durumda bundan seksen eksi iki A litre, bundan iki A litre, bundan da A litre oluşur. Ve bunların da toplamı kaçmış? doksan litreymiş. Yani seksen eksi iki A litre artı iki A litre artı A eşittir. Ne kadarmış efendim? doksanmış. Buradan şunlar giderse seksen artı A eşittir doksandan A eşittir kaçmış? on olur. A'nın on olması demek, demek ki seksenin yirmisi harcanmış demek değil. Öyle olmaz mı arkadaşlar? seksenden yirmi harcanmış. Şöyle diyebilir miyim? seksenin tamamı harcansaydı tepkime yüzde yüz olurdu. Peki yirmisi harcanmış. Acaba verim kaçtır diyebilir miyim derim. Bunlar sadeleşirse buradan sekiz x eşittir iki yüz ve x eşittir kaç olur kıymetli arkadaşlarım buradan? Ee, yirmi beş olur. Tepkimenin verimi yüzde yirmi beş olabilir. Bu da kısa yolu isteyen de formülden yapabilir. Bu seksenin tamamı harcandığı zaman seksen yüz yirmi oluşur. Bu bizim teorik verimimiz olur. Ona göre de işlem yapabiliriz kıymetli arkadaşlarım. Bir başka sorumuz, tepkimesine göre üç yüz dört gram krom üç oksit yeterli miktarda alüminyumla ısıtıldığı zaman on iki virgül kırk sekiz gram krom elde ediliyormuş. Tepkimenin verimi yüzde kaçtır diyor. Şimdi tepkimeyi tekrar yazarsam ben şu şekilde katımız artı alüminyum devamında iki C R katısı artı A L iki O üç katısı diye bu şekilde yazdım. Şimdi ben gram üzerinden gittiği için ben de gram üzerinden gideyim kıymetli arkadaşlarım.
Krom üç oksitin bir molü ne kadardır? Bakın iki krom yüz dört, kırk sekiz daha ne yapar? Bu yüz elli iki gram bundan tepkimeye girdiği zaman alüminyum yirmi yedi, elli dört gram da bundan tepkimeye gider, girer. iki krom yüz dört bundan ve A L iki O üçün miktarı elli dört ile kırk sekizi toplarsam yüz iki mi? Evet. yüz iki gram da bundan oluşur. Bunu yazdım. Şimdi bana diyor ki bundan diyor, şundan diyor otuz virgül dört gram tepkimeye girmiş diyor. Yani kaç katı bunun? sıfır virgül iki katı diyebilir miyim? Derim. Bu mantığa göre ne oluşması gerekir teorik olarak? Bunun da sıfır virgül iki olarak iki virgül sekiz yani iki katının onda biri oluşması gerekir. Peki kaç oluşmuş? on iki kırk sekiz oluşmuş. Bu gerçek, bu teori. O zaman yüzde verimi ne derim? Yüzde verim eşittir. Teorik kaç? yirmi virgül sekiz. Gerçek kaç? on iki virgül kırk sekiz çarpı yüz. Ve buradan da kaç gelir bu işlemi yaparsak kıymetli arkadaşlarım? Yüzde altmış gelir verimimiz diyoruz. Sevgili arkadaşlarım, bu konuda bir başka başlığımız saf olmayan madde problemleri. Kimyasal maddeler doğada saf olarak bulunmak mümkün değildir çoğu zaman. Bu durumda madde yüzde kaç saflıkta diye bir hesap yapmamız gerekir. İşte bu hesabı göreceğiz bu başlık altında kıymetli arkadaşlarım. Şöyle bir sorumuz var. Kütlece yüzde kırk saflıkta kalsiyum karbonat içeren bir karışım ısıtıldığında tepkimesine göre sıfır virgül yetmiş beş mol atom içeren karbondioksit gazı elde ediliyormuş. Evet, buna göre başlangıçtaki karışım kaç gramdır diyor. Sevgili arkadaşlarım, bir mol, bir mol karbondioksit içerisinde kaç mol atom vardır? üç mol atom vardır. bir mol bundan, iki mol bundan. Peki sıfır virgül yetmiş beş mol atom içeren karbondioksit kaç moldür acaba? İçler dışlar allem kallem x eşittir sıfır virgül yirmi beş moldür diyoruz. Demek ki bundan sıfır virgül yirmi beş mol oluşmuş. Peki bundan sıfır virgül yirmi beş mol oluşursa bundan kaç mol harcanmıştır? Katsayılar hep bir olduğuna göre bundan da sıfır virgül yirmi beş mol harcanmıştır diyebilirim. Peki sıfır virgül yirmi beş mol kalsiyum karbonat kaç gramdır? bir molüne bakayım. Kalsiyumdan kırk gelir, oksi karbondan on iki, bundan da kırk sekiz. Dolayısıyla yüz gram. bir molü yüz gram. E, sıfır virgül yirmi beş molü kaç gram olur? yirmi beş gram. Yani yüzde kırkı, yüzde kırk saflıktaki yirmi beş grammış. Peki yüzde yüz saflıktaki kaç olur diyebilir miyim kıymetli arkadaşlarım? Diyebilirim. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam ne olur? kırk x eşittir yüz çarpı yirmi beş. Buradan şunları silersem x buradan kaç gelir? Ee, iki yüz elli bölü dört. Evet.
Bir başka sorumuz sevgili arkadaşlarım. Kalsiyum florür sülfürik asitle tepkimeye giriyor ve böyle bir tepkime oluşuyor. elli gram kalsiyum florür filizinin yeterince sülfürik asit ile reaksiyonundan seksen gram hidrojen florür oluşmaktadır. Buna göre kalsiyum florür filizinin saflık yüzdesi kaçtır diyoruz sevgili arkadaşlarım. Şimdi bakarsak buna yirmi gram hidrojen florür oluşmuş. Hidrojen florürün bir molü ne kadar? Hidrojen florür on dokuz, hidrojen bir olduğuna göre yirmi. bir mol yirmi. Bundan bir mol oluşmuş. Peki bundan bir mol oluştuysa bundan kaç mol tepkimeye girmiştir? bire iki olduğuna göre sıfır virgül beş mol tepkimeye girmiş kıymetli arkadaşlarım. Peki bundan sıfır virgül beş mol tepkimeye girdiğine göre bir mol, bir mol kalsiyum florür kaç gramdır? kırk artı iki çarpı on dokuz, o da eşittir yetmiş sekiz gram. Peki sıfır virgül beş molü ne kadardır? Bunu ikiye bölersem o da otuz dokuz gram. Demek ki elli gramın içerisinde otuz dokuz gram ne varmış? Kalsiyum florür varmış. Peki yüz gramda ne kadar olur derim bu şekilde. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam ne gelir kıymetli arkadaşlarım? yetmiş sekiz. yüzde yetmiş sekizde saflıkta olur diyoruz. Bir başka sorumuz. Denklemine göre ayrıştığında normal koşullarda kaç litre e, oksijen elde edilir diyoruz. yüz yirmi iki gram yüzde yirmi saflıkta potasyum klorat var arkadaşlarım. Bunlar denklemine göre ayrışıyor. Şimdi baktığım zaman bundan bir mol ayrıştığı zaman bundan bir mol oluşuyor. Bundan da bir buçuk mol oluşuyor. Bunu görebiliyorum. Peki yüz yirmi iki gram bileşim kaç mol? bir mol. bir molün yüzde yirmisi de sıfır virgül iki moldür. Peki bundan sıfır virgül iki mol ayrışırsa, hani bir mole bir buçuk diye sıfır virgül iki mol ayrışırsa bundan da sıfır virgül üç mol oluşacaktır. sıfır virgül üç mol oluşacaktır. O halde bir mol gaz normal koşullarda yirmi iki virgül dört litre hacim kaplarsa sıfır virgül üç mol gaz ne kadar kaplar diyorum. Buradan x eşittir ne olacaktır? altı virgül yetmiş iki olacaktır diyorum kıymetli arkadaşlarım. Devam edersem, evet. Kütlece yüzde otuz saflıkta kalsiyum karbonat içeren bir bileşiğin iki yüz gramı tepkimesine göre ayrıştırılıyor. Buna göre tepkime sonucunda elde edilen karbondioksit gazının normal koşullardaki hacmi kaç litredir? Şimdi gram dediği için gramdan da gidebilirim. Şimdi bunun bir molü kaç gramdır kıymetli arkadaşlarım? Biraz önce de yapmıştık. yüz gram. yüz gram bundan tepkimeye girince bir mol ne oluşuyor? Karbondioksit oluşuyor. Peki bundan kaç gram tepkimeye girmiş? Bakalım, iki yüz gramın yüzde otuz saflıkta. Demek ki iki yüzün yüzde otuzu tepkimeye girmiş. altmış gram. O zaman şöyle diyebilir miyim? yüz gram kalsiyum karbonat tepkimeye girdiği zaman bir mol karbondioksit oluşuyor. Peki altmış gram kalsiyum karbonat tepkimeye girerse kaç gram karbondioksit oluşur diyebilir miyim derim. Buradan şöyle sadeleştirmeleri yaparsam x eşittir sıfır virgül altı mol olur. Peki bir mol karbondioksit gazı ya da herhangi bir gaz normal koşullarda kaç litreydi? yirmi iki virgül dört litre hacim kaplıyordu. Elimde ne kadar var? sıfır virgül altı mol var. X dersem x eşittir sıfır virgül altı çarpı yirmi iki virgül dört, o da eşittir on üç virgül kırk dört litre olarak karşımıza çıkar diyorum. Evet, e, bu konunun son örneğini çözeceğiz kıymetli arkadaşlarım. Tepkimesine göre kütlece yüzde kırk altı saflıktaki kırk gram sodyum örneğinin yüzde yetmiş beş verimle tepkimesinden kaç gram hidrojen gazı elde edilir diyoruz. Şimdi bakalım, tepkimeyi tekrar yazarsam şuraya sodyum artı sülfürik asit, devamında sodyum sülfat artı hidrojen gazı diye bu şekilde yazabilirim bunu. Ee, bu tepkimeye göre gram olarak gitmişse biz de gram üzerinden gidelim. Bundan kırk altı gram tepkimeye girdiği zaman bundan iki gram oluşuyor. bir mol iki gram oluşuyor. Pekala, yüzde kırk altı saflıkta kırk gram sodyum örneği. kırkın yüzde kırk altısı sodyummuş. Yani kırk çarpı yüzde kırk altı. Buradan ne gelecektir kıymetli arkadaşlarım? Buradan on sekiz virgül dört gram gelecektir. Şurası on sekiz virgül dört grammış. Ben buradan neyi bulmaya çalışıyorum? Teorik verimi bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee, bu kaç katına çıkmış? Sanırım sıfır virgül dört katına. O zaman bunun da sıfır virgül dört katına çıkması gerekmez mi? Gerekir. Demek ki sıfır virgül sekiz gram hidrojen oluşursa bu benim gerçe, e, teorik verimim olmuş olur. Şimdi formülü yerine yazarsam yüzde verim nasıldı? Yüzde verim eşittir. Şurası teorik, burası gerçek, burası da çarpı yüzdü. Böyle yapıyorduk değil mi? Şimdi burayı yetmiş beşmiş vermiş. Gerçeği bilmiyorum. Deneysel veriyi bilmiyorum ama teoriyi buldum. Burası sıfır virgül sekiz, burası da çarpı yüz diyebilirim. Buradan yaparsak gerçek kaç gelir? Gerçek verim sıfır virgül altı gram gelir diyoruz bu işlemi yaparsak. Ve böylece kıymetli arkadaşlarım bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki videoda kalan hesaplamaları tamamlayacağız. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.